Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Bugün evet, ne tanıtacaksın bize?
bugün benim yeni polis arabam var.
Oo, bir bakalım şöyle önünü göster bize.
Bakın. Önünde böyle.
Arkadaşlar şuna bakın. Evet. Bunun nasıl hız yaptığını mı göstereceksin şimdi?
Burada frenleri var. Evet.
Evet, bize bir göster bakalım nasıl hız yaptığını.
Açalım bakalım arabamızı.
Evet arkadaşlar, şimdi Aras arabasıyla size şov yapacak. Şov mu yapacaksın bize? Evet. Oo. Evet. Ama şuralara doğru git bence biraz. Nereye gitti araba?
Koltuğun altında.
Araba nereye gitti? Arabayı çıkar.
Sarıyorum.
Çıkar.
Bakıyorum.
Hadi. Hani nerede?
Bastım.
Şuraya getir, şuraya. Görelim.
Getiriyorum.
Hadi getir. Evet. Oo, şuralara doğru sür.
Baba.
Arkadaşlar bakar mısınız şuna? Vuhu, gördüm.
Geliyorum.
Uf, harika bir hareketti. Devam et bakalım. Devam et. Evet. Bir daire çiz bakalım arabayla. Uf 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 uf. Oraya kadar gitsene sen de. Sen de arabanın yanına git. Oo arkadaşlar, git oraya kadar. Heh, şimdi daire çiz. Oo süper. Bakın arkadaşlar, arabası nereye kadar geldi Aras'ın.
Şimdi size başka bir şeyler göstereceğim.
Evet, ne göstereceksin bize?
Bakın burada.
Bakayım.
Zombi Steve var.
Oo ama o Zombie Steve arkadaşlar. Şuna bakın. Gerçekten çok güzel babacığım. Alkış. Bence arabanı kapat ve oradan bence al. Çünkü burada belki birisi arabamıza basabilir. Değil mi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.